Cenk Sümer'e her şey için teşekkür ederim. Yola devam diyor. Kulübün de paylaşımları vardı. Onlar da ekrana gelirken biz hocamla değerlendirmeye başlayalım. Beklenen bir gelişmeydi zaten hocam.
Kesinlikle. Yani ben Atiba'nın ayrılma ihtimalini, hani daha doğrusu Atiba futbolu bırakana kadar Beşiktaş'tan ayrılma ihtimalini çok zayıf görüyordum. Ha, evet, profesyonelliğin içinde tabii ki bunlar var. Ayrılabilir. Kulüp istemeyebilir. Oyuncu istemeyebilir ama e, Atiba'nın Beşiktaş'a olan aidiyet eşi, Beşiktaş'ın Atiba'ya taraftarların bakışı açısına baktığım zaman bu ayrılık biraz zor gözüküyordu. Hayırlı olsun. Ben gerçekten de Atiba'yı izlemekten keyif alan, onun profesyonelliğinden, onun bu işe ne kadar ciddi baktığını gördüğüm zaman en azından gençlere de rol model olacağını düşünüyorum. İlerlemiş yaşına rağmen sahada basmadık yer bırakmıyor. yüzde doksanların üzerinde pas isabet oranıyla oynanıyor. Eğer söylenenler doğruysa, ki ben Sergen Hoca'nın ağzından duymadıkça bunların doğruluğuna pek fazla e, ne diyelim önem göstermiyorum. Fatih'le Atiba arasında eğer pas yüzdelerinden dolayı tercih yapıldıysa yine Atiba'yı da kutlarım bu arada. Hani Atiba'nın yüzde doksan, yüzde doksan beşlere varan pas yüzdesi ama yüzde yetmiş beşlerde bir Fatih'in pas yüzdesi.
Fatih'le e, Atiba değil de Fatih'le Necip arasında bir tercih yaptı Sergen Hoca.
Necip mi kazandı bu tercihi?
Evet, sözleşmesi zaten e, mukavelesinde de indirim yapıldı biliyorsunuz.
Yok, kendi zaten her sene yüzde elli yüzde elli indirim yapıp birer sene ilave ettiriyor.
Evet.
Zaten o konuda Beşiktaş'a hiç pürüz çıkarmıyor ama e, şaşkınlığımı ne olur e, mazur gör, izleyicilerimiz de mazur görsün. Hani Atiba ile Necip ara, şey Fatih ile Necip arasında bir e, tercih yapıldı ve e, Necip tercih edildi kulüpte kalınmasına.
Evet.
Peki ben sana bir soru sorayım mı? Bu tercihi Sergen Hoca değil de Abdullah Avcı yapsaydı ne olurdu? Devam edelim arkadaşlar diyeyim ben en iyisi istersen. Hiç sormamış olayım. Ama hakikaten sorma nedenimi anladın tabii ki sen de. Hani bu tercihi Necip'le Fatih'i bir teraziye koyup ve o terazinin kefesinde ağır basan taraf Necip'tir diyen bir Abdullah Avcı'nın alacağı eleştirilerle Sergen Hoca'nın alacağı eleştiriler arasında çok büyük bir fark vardır.
E, e, doğru. Yani eğer Abdullah Hoca böyle bir karar alsaydı, Fatih e, gönderilme sebebi e, Abdullah Hoca olarak e, söylenmiş olsaydı muhakkak ki çok fazla eleştirilirdi. E, ama Sergen Hoca'nın kararına da saygı duymak lazım. Yapacak bir şey yok çünkü oyuncuları sahada değerlendirecek olan kendisi aynı zamanda.
Mutlaka saygı duyulur. Mutlaka, mutlaka.
E, ama Fatih de Sivasspor'da rüştünü ispat etti. Potansiyelini ortaya çıkardı. Alanyaspor'da bakalım o kaldığı yerden devam edecek, üstüne mi koyacak?
O da tabii ki çok önemli.
Temennimiz üstüne koyup devam etmesi.
İnşallah.
Çünkü son derece başarılı bir sezonu geride bıraktı.
Yani Alanyaspor'dan onu yurt dışına servis edildiğini gör, görmemiz bizi çok mutlu eder herhalde. Herkesi mutlu ettiği gibi ama e, bugün e, senin bu söyleminden sonra ki sen bunu teyit ettirmesen, ettirmeden asla söylemezsin. Çok emin olduğun için söylüyorsundur.
Necip Fatih terazisinde e, Necip'in ağır basması e, gerçekten de çok önemli. Çok önemli bir karar yani. Hani bir yerde bir yanda işte hem stoper hem sağ bek hem ön libero oynayan, evet Necip'i de nerede isterseniz oynar. Beşiktaş'ın bir neferidir. Onu ona sonuna kadar katılıyorum. Ama e, gençliği, geçen seneki Sivasspor'daki <laughs> performansıyla Necip'in hani bayağı bir önünde gibi geldi bana ama biz ne kadar e, söylersek söyleyelim tabii ki hocanın son karar onun.
Evet. E, Atiba değerli izleyiciler geçen sezon Süper Lig'de otuz maçta forma giydi e, ve bu süre içerisinde aynı zamanda hem gol hem de asist olarak da katkı yapan isimlerden birisi oldu. E, altı golle oynadı e, Atiba, onu da söyleyelim. UEFA Avrupa Ligi'nde bir, Türkiye Kupası'nda birer maça çıktı. Bu arada Tuna Akdemir'i de bağlayabilir arkadaşlarımız. Bir taraftan da tabii Kanada milli takımında da Beşiktaş'ta oynadığı süre içerisinde sürekli olarak forma giyen isimlerden birisi de oldu. Orada da e, hatta uzun yolculuklar e, onun gelip de lig maçlarına çıkmasına engel olmadı. Kanada'ya gidip geldiği dönemleri de çok yakından hatırlıyoruz. Gelip iki gün sonra dinlenmeden maça çıkıp son derece iyi bir performans ortaya koydu. Beşiktaş böylesine tecrübeli bir oyuncuyla aidiyet duygusunu aynı zamanda hissettiren ve hisseden bir e, futbolcuyla sözleşme yenilemiş oldu. Hayırlı olsun diyelim.
İstikrar abidesi Ersin. Yani böyle bir e, oyuncunun tabii ki <coughs> herkes takımında olmasını mutlaka ister. Ama e, bir yıl daha önümüzdeki sezon ne performans gösterir acaba, e, o çizgisini devam ettirebilir mi dersen benim aklımda en ufak bir soru işareti yok. Hani Atiba'nın futbolu ben bıraktım diyene kadar aynı çizgide devam edeceğini düşünüyorum. Aynı profesyonellikte en azından devam edeceğini düşünüyorum.
Burada Aurelien Chedjou enteresan bir paylaşım yapmış arkadaşlar. Onu bir kontrol eder misiniz Twitter'da? Hesabı mı eklendi? Ha, kendi kendisi paylaşım değil yani. Şimdi bana gönderdiler de o da Belhanda hackerların evini basmaya gidiyor diye bir paylaşım yapmış ama Belhanda'ya benzer birisi e, o videodaki Belhanda diye kalkıp da insanlar şey yapmasınlar, aa Belhanda arabayı kullanıyor diye. Daha önceden çünkü paylaşılmıştı.
Evet.
Belhanda'ya benzer birisi Belhanda'ymış gibi gösteriliyor ama bayağı da benziyor yani, bilmiyorum.
Benzi.
İzlediniz mi hocam? Tuna hazır mı arkadaşlar? Tuna merhaba, iyi akşamlar.
Ersin Düzen iyi yayınlar. Alp Hocam sevgiler, iyi yayınlar.
Hoş geldin Tunacığım.
Teşekkür ediyoruz. E, Atiba ile ilgili herhangi bir şekilde maddi anlamda bir bilgimiz var mı?
beş yüz bin avro bir yılda kazanacağı ücret, garanti ücret artı bonusları olacak. Bu bonusların hepsi e, maddi bonuslar değil, daha doğrusu nakit bonuslar değil. Bunun içinde özel hayatıyla, sosyal hayatıyla ilgili bonuslar da var. E, anlaşma sağlandı. Bir yıllık olacak kontratta.
Bir yıllık kontrat ve bonuslar.
Evet.
Bonuslar maç oynadıkça daha fazla para kazanma imkanı.
Evet.
Yani e,
Sadece onu söylemeyelim. Yani tabii ki bu da var. Sizin söylediğiniz de var. on maç için, yirmi maç için, otuz maç için e, bonuslar da var. Aynı zamanda İstanbul'daki yaşantısıyla alakalı, Kanada'ya gidiş gelişleriyle alakalı çok detaylı bir sözleşme. Zaten bu detaylar oldukça uzun sürdü. Ama anlaşma sağlandı. Problem kalmadı.
peki. Bunun dışında bizlere gündemdeki istersen çalışmalarla ilgili son bilgiler nedir? Onu aktar lütfen. Mesela e, Wellington, e, N'Sakala'dan sonra Wellington'un da Alanyaspor'dan transfer edilmesi bekleniyor. Hatta e, Beşiktaş'la antrenmanları da çıkıyor. E, bu konuda bize ne bilgi aktaracaksın?
Wellington transferi neredeyse kopma noktasına geldi. Bugün onu söyleyelim. Ancak sonrasında yeniden bir e, anlaşma zemini oluştu gibi gözüküyor. Şöyle, Wellington karşılığında Fatih Aksoy Aytemiz Alanyaspor'a bonservisiyle verilmişti, hatırlayacaksınız. Hatta Aytemiz Alanyaspor imza töreni düzenledi. Şu an kampta Fatih orada çalışmalarını sürdürüyor ve genç futbolcu Ahmet Gülay, sol bek, iki bin üç doğumlu. Onunla alakalı da bir girişim oldu Aytemiz Alanyaspor'un ki Wellington, Fatih ve Ahmet'in menajerlerinin aynı isim olduğunu belirtelim. Beşiktaş'ta yüzde ellisi bir sonraki satıştan pay olmak üzere anlaşmaya tamam demişti. Ancak sonrasında Sayın Çebi, e, altyapı koordinatörü e, Fırat Fidan'la görüşüyor ve oyuncuyla alakalı bir briefing alıyor ve altyapının verdiği rapor kesinlikle bu oyuncunun gönderilmemesi, kiraya gidebilmesi anlamında, eğer kiraya gönderebilirseniz ve oynayacaksa faydalı olabilir şeklinde. Bunun üzerine Beşiktaş Ahmet Gülay'ın bonservisini vermek istemiyor. Bir ara yüzde yetmişe yüzde otuz bile konuşuldu ama Sayın Çebi asla bonservisini vermek istemediğini dile getirdi. Son olarak şunu söyleyelim, iki bin yirmi ikide oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş'ta olan çok genç bir futbolcu. O sözleşme bir yıl daha uzatılıp bir iki yıllığına, bir ya da iki yıllığına, o konuda henüz netlik yok. Kiralık olarak Aytemiz Alanyaspor'a gönderilecek ve Wellington da Beşiktaş'a böylece imza atmış olacak. Wellington'la alakalı bir problem yok. Bugün hatta şunlar bile konuşuldu. Eğer bu futbolcunun bonservisini de diretiyorsanız vazgeçelim, verin Fatih'i geriye, Wellington'u geriye alın şeklinde. Oralara kadar gitti iş. Ama sonrasında tatlıya bağlandı. Büyük bir ihtimalle kiralık olarak Ahmet e, Aytemiz Alanyaspor'a gidecek. Çağdaş Hoca'nın da istediği bir oyuncu ve e, Wellington'da imzayı atacak. Beşiktaş sözleşmesini büyük bir ihtimalle uzatacak e, Ahmet'in ve e, birkaç gün içerisinde de Wellington sö- resmi sözleşmeyi imzalayacak.
Şu anda transferle ilgili sözleşme üzerinde bazı detaylar var. O detaylar üzerinde çalışmaların yapıldığını biliyorum ben de.
Ee, eğer biterse belki bu gece, e, belki de şu anda tabii saat bir hayli ilerledi ama belki yarın veyahut da pazartesi günü bu transferle ilgili olarak Beşiktaş cephesinden bir resmi açıklama gelebilir. Zaten Wellington'la anlaşma yapılmıştı. Alanyaspor'la da anlaşma sadece Tuna'nın ifade ettiği gibi Ahmet üzerindeydi. O da kiralama yöntemiyle konuyu çözüme kavuşturdular.
Ente, enteresan bir bakış açısıyla şöyle bu olaya baktığım zaman e, siz Beşiktaş takımı olarak e, sol bek ihtiyacınızı Alanyaspor'un otuz yaşındaki N'Sakala'yla gidermeye çalışıyorsunuz. Ama bunun kontrasında da Alanya sizin hiç forma süresi vermediğiniz Ahmet'i alıp oynatmak istiyor.
Evet.
Hem de mallığını alıp oynatmak istiyor. İşte burada e, aslında olayın özü ortaya çıkıyor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor'da bu tip gençlerin süre alması, süre verilmesi çok zor. Gerçekten zor. Hedef şampiyonluk, onların yapacağı hataları işte e, çok fazla tolere edecek zamanınız yok gibi. İşte burada Alanya kazanıyor. Burada işte transfer tabelası kapalı olan Trabzonspor gençlerine şans vererek kazandı. Kazanmaya da devam ediyor. Demek ki Ersin biraz cesur olmak gerekiyor. Şimdi hiç oynatmadığınız Ahmet, öz, e, Tunacığım senin de fikrini merak ediyorum bu konuda.
Hocam burada
Yani bilmiyorum yanılıyor muyum bu söylemimde?
yok, yanılmıyorsunuz, doğru ama şöyle de bir iki not vereyim. Tabii geçtiğimiz sezon Caner vardı ve arkasında bekleyen Rıdvan vardı.
Lütfen.
Bu sezon N'Sakala var, arkasında Rıdvan var. Ahmet çok soru işareti. Yani tamam, yetenekli futbolcu olabilir, altyapıda önemli işler yapabilir ama Beşiktaş'ı kaldırabilir mi bu yaşta? Belki fizik kalitesi olarak bilmiyorum. E, Alanyaspor'un bu konuda demek ki daha fazla e, bir bilgisi var. Bir de şunu söyleyelim, Beşiktaş'ın isteği de şu.
Evet.
Önümüzdeki sezondan sonraki sezonda, yani iki sezon sonra bildiğiniz gibi on sekiz yaşında ve altyapıdan yetişmiş bir oyuncuyu oynatma zorunluluğunuz gelecek. İşte o zaman Beşiktaş bu tarzda isimleri kullanmak istiyor. O zamana saklamak istiyor.
O zaman o zaman güzel bir güzel bir alışveriş olur bu.
Ha, işte o, o yüzden dolayı da bonservisini vermek istemiyorlar. Yani burada aslında gelecek planlaması.
Hazır gelir sana yani.
Evet ve sözleşmesine madde koyulacak mı, zorunlu oynama oynamama bilmiyorum. Ee, olma ihtimali az da olsa var. İşte onun sonrasında Beşiktaş gelecek yıllarda Ahmet'i kullanmayı ciddi şekilde planlıyor.
Evet. E, Tuna bu arada virgül koyalım. altmış dokuzuncu dakika Kevin De Bruyne e, beraberlik golünü attı. Manchester City Olympique Lyon karşısında bir birlik beraberliği sağladı. Dakikalar şu anda altmış dokuzu gösteriyor.
Şık da bir gol oldu ama.
İzleyicilerimize de güzel de bir gol oldu. Onu da aktarmış olalım. Kevin De Bruyne yirmi asistle oynadı Premier Lig'de. on üçte gol attı aynı zamanda. otuz üç gole direkt katkı sağladı. Premier Lig'de e, Thierry Henry'den sonra en fazla iki bin iki iki bin üç sezonundan sonra en fazla asist yapan futbolcu unvanıyla kapattı Premier Lig'deki bu sezonu ve Şampiyonlar Ligi'nde de şimdi beraberlik golünü kaydetmiş oldu. Tuna, özür diliyorum, devam edebiliriz. Buyurun.
Estağfurullah. Devam edelim transferlerle alakalı gelişmelere. Bugün e, programda da vermeye çalıştık. Davide Santon, e, sağ bek İtalyan futbolcu.
Evet.
Beşiktaş bu oyuncuyla prensip olarak anlaşmaya vardı. Oyuncuyla alakalı bir e, sorun yok. Türkiye'ye gelmek istediğini dile getirdi. Beşiktaş'ta da maddi konularda da bir problem yok. Ancak Roma ile görüşmeler devam ediyor. Roma'nın da Davide Santon'un bonservisini vereceğini biliyoruz. Ancak orada da şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi Roma bir Amerikalı iş adamına satıldı. O yüzden kulüp içerisinde yeniden bir yapılanma var. E, görüşmeler bu anlamda biraz yavaş ilerliyor.
Evet.
Ama bir problem olacağını zannetmiyorum. E, birkaç gün içerisinde, belki önümüzdeki hafta içinde bu transferin de bitme olasılığı e, oldukça yüksek.
Tuna,
Kariyerinde Inter gibi. Buyur hocam.
Tuna ben sana e, Ersin'le geçen hafta yine cumartesi günüydü yanlış hatırlamıyorsam. E, sağ bek konusunda e, senin bağlantıda Karsdorp ismi biraz öne çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Ve ben sana e, o, e, ben sana e, şöyle bir cümle sarf etmiştim.
Roma'dan yine.
Ne olur bana bu transferin çok yakın olduğunu, biteceğini söyleme demiştim. Bilmem hatırlıyor muyum?
Evet hocam, hatırlıyorum.
Yani fikrim ama ama sana e, Santon için şunu söyleyeceğim.
Hatırlıyorum.
E, İnşallah ülkemize gelir. İnşallah Beşiktaş'ta oynar. E, bir kere bek. Sağ bek. Yani önceliği sağ bek. İnanılmaz iyi bir savunmacı. Fizik kalitesi çok iyi. E, uzun boylu bir e, sağ bek. Atakları sonlandırması mükemmel ve gerçekten de pozisyon bilgisi çok yüksek bir sağ bek. Ben Beşiktaş'a eğer bu transfer gerçekleşirse çok çok faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Hocam Beşiktaş özellikle bekler konusunda bir çehre de değiştiriyor. Şimdi Gökhan Gönül ve Caner Erkin gibi iki bekten N'Sakala ve Davide Santon gibi defansı daha kuvvetli iki beke geçmek Sergen Hoca'nın özellikle orta sahada hücum bölgesinde oynayan oyunculara daha fazla özgürlük vereceği anlamına geliyor. Ben bunu çıkartıyorum burada. O yüzden önümüzdeki sezon farklı bir çehrede Beşiktaş seyredeceğiz gibi gözüküyor.
Evet.
Davide Santon değerli izleyiciler, e, ekranda da bu sezonki lig maçlarındaki performansı, iki sezondur Roma takımında forma giyiyor Santon. Fakat kariyeri gerçekten önemli kulüplerle dolu. Inter'de uzun süre oynadı ki ilk yıllarında, evet, e, daha öncesinde Newcastle United'a da yine Inter'den transfer olmuştu.
dokuz buçuk milyon euroya geldi oradan.
Hem Premier Lig hem de aynı zamanda Serie A'da Inter gibi takımda yıllarca, yanılmıyorsam yedi sezon Inter'de forma giydi e, Santon. İki sezonu da Roma, bu iki takım da önemli takımlar. E, üstelik yirmi dokuz yaşında olduğunu da söyleyelim. Yani otuz üç otuz dörtlerde bir oyuncu almıyor Beşiktaş.
Evet.
Gelirse burada katkı yapabilecek bir oyuncu ki bu zamana kadar yanlışım var mı bilmiyorum ama İtalya Serie A'dan gelen oyuncuların herhangi bir şekilde uyum sağlayamadığına pek şahit olmadık. Üstelik çok da fazla katkı sağlamışlardır.
Evet.
Ersin,
Özellikle Beşiktaş bu konuda da çok faydalanmıştır.
evet.
Mesela Giunti'nin gelip burada olağanüstü bir katkısı vardı.
Performans yapmışsın. Evet. Er, Ersin, e,
Zago aynı şekilde.
Zago'nun keza evet aynı şekilde.
izlediğiniz zaman etkilenmemeniz mümkün değil. Yani çok geriye dönük maçlarını da izledim Ersin.
Ee, biz özellikle savunmada stoperlere, kanat beklerine hani birebir yakalandıkları zaman bir e, savunmanın prensipleri vardır. İşte yönlendirme dersiniz, doğru pozisyon alma dersiniz, topla işte rakibin arasına, kalenin arasına gir dersiniz gibi birçok e, isteklerde bulunursunuz. O kadar dengeli bir e, sağ bek ki sevgili Tuna, onun için üzerinde özellikle durdum. Umarım olur bu transfer. Beşiktaş'ın gerçekten de o mevkide hiç Gökhan'ı aratacağını düşünmüyorum. Bir kere net söylüyorum, çok iyi bir bek. Yani öne katkısı da var mı? Var. Ama e, birinci vazifesi olan sağ bek olarak alıp gözünüzü kapatıp Beşiktaş formasını vereceğiniz bir oyuncu.
Santon'la prensipte anlaşma sağlandı dedin. Bunun dışında bize e, başka isimlerle ilgili ne tür bilgiler aktarabilirsin? Mesela e, Mensah konusu.
Mensah konusu, onun da prensip olarak Beşiktaş'la anlaştığını geçtiğimiz günlerde belirtmiştik. Ee, ama gün itibariyle buna yaklaşık iki üç saat önce şu bilgiyle ulaştık. Beşiktaş Kayserispor'la da anlaşmaya vardı. Kayserispor e, Başkanı Sayın e, Berna Gözbaşı hanımefendi de bu transferi doğruladı. E, Beşiktaş'ta herhangi bir problem kalmadı. Oyuncuyu bir yıllığına kiralıyor Beşiktaş, onu belirtelim. Ve kiralama bedeli olarak da Kayseri temsilcisine beş yüz bin avro ödeyecek. Önümüzdeki sezon Bernard Mensah'ın satın alma opsiyonu Beşiktaş'ta dört buçuk milyon avro olacak bu rakam. Ancak zorunlu satın alma değil bu. Onu belirtelim. Ve Kayserispor Mensah'ın da sözleşmesini bir yıl uzatacak. iki bin yirmi ikide bitecekti ama bir yıl daha uzatacak. E, bu şekilde Mensah transferinde de artık Beşiktaş sona geldi. Pazartesi ya da salı günü ben resmi imzaların atılmasını bekliyorum. Tabii burada bir de Atletico Madrid kanadı var. O tarafta da Kayserispor ilgilenecek. Onu da söyleyelim. Ve önümüzdeki sezon Mensah Beşiktaş forması giyecek. Hatta P A O K maçında da ben Avrupa listesindeki e, yerini alabileceğini e, düşünüyorum Mensah'ın. Ser-, Sergen Yalçın'ın çok istediği bir oyuncuydu. Orta saha rotasyonu için de önemli bir isim. Orada Atiba var. E, Dorukhan yeni yeni geliyor. Şimdi Mensah, önlerinde Ljajic. E, bu anlamda e, bakıldığında orada bir Elneny'nin yerini doldurabilecek mi? Atiba belki eski pozisyonuna geri dönecek. Sergen Yalçın'ın son dönemlerde neredeyse santrafor arkası olarak kullanmıştı. Ama Atiba, Mensah, Ljajic şöyle kağıt üzerinde bakıldığı zaman e, fena bir orta saha gibi durmuyor. Bakalım Sergen Hoca e, Mensah'ı nasıl değerlendirecek? Biz de merakla bekleyeceğiz.
Ljajic devam edecek değil mi? Ljajic'le ilgili herhangi bir tasarrufta bulunmayı düşünüyor mu Beşiktaş?
Şu ana kadar gelen resmi bir teklif yok Beşiktaş'a. O yüzden Ljajic Beşiktaş'ın kampında antrenmanlarına devam ediyor. Antrenmanların ilk günde bir hafif sakatlık geçirmişti ama şu anda bir problemi kalmadı.
Oğuzhan'a yine aynı şekilde döndü.
İkisi de döndü. İkisiyle de görüşmeler devam ediyor Ersin Düzen. İndirimle yapılabilmesi anlamında. Oğuzhan'la artık sona gelindi. Ljajic'le ilgili henüz bir gelişme yok ama yapacaklar. Ee, Sayın Çebi bu konuda çok ısrarcı ve asla geri adım atmıyor. Ee, ki Ljajic'in sözleşmesinde indirim yapıldığı takdirde o da istenilen seviyelere gelirse Ljajic faydalı da olabilir. Ee, yeni bir orta saha düzeniyle, defansın biraz daha sağlamlaşmasıyla Sergen Hoca bunun için uğraş veriyor. Bir yandan da yönetim bu sözleşmeleri güncellemeye çalışıyor. Yani dört yol, e, koldan Beşiktaş çalışmaya e, devam ediyor.
Evet. Yani orta sahaya yapılacak olan transferler, birazdan ben bir oyuncu ile ilgili olarak da aynı zamanda izleyicilerimize bir bilgi aktaracağım. Ee, Tuna'yı önce dinlemek istiyorum çünkü belki Tuna'nın notlarının içerisinde vardır yoktur bilemediğim için. Ee, forvet bölümüne geçiş yapalım istersen. Orta sahayı bitirdiysek eğer.
Tabii ki. Evet, e, Santrafor'da e, Beşiktaş'ın en az iki ismi kadrosuna katacağını söyleyelim. Ancak yakın zamandaki planlama, yakın derken bu pazartesi salı günü bitebilecek bir transfer. Papiss Cisse. Papiss Cisse ile Beşiktaş e, görüştü ve oyuncuyla yıllık ücret konusunda hemen hemen mütabakat sağlandı. Onu söyleyelim. Bir imza parası olmayacak. Papiss Cisse bir imza parası istemişti ilk başta, ancak yapılan görüşmeler sonrasında bundan vazgeçti. Şu anda konuşulan, telaffuz edilen rakamlar, Beşiktaş'ın ilk önerdiği rakam dokuz yüz bin avro dolaylarında ama Cisse bir nokta dört bir nokta üç milyon avro dolaylarına kadar bir rakam istedi. Orta yol bulunacaktır birkaç gün içerisinde. bir milyon avro dolaylarında yıllık ücretle bir artı bir yıllık bir sözleşme imzalanma ihtimali oldukça yüksek ama sadece Cisse'yle kalmayacak bu transfer. Onu söyleyelim santrafor bölgesi için. E, P A O K maçı öncesinde Cisse büyük ihtimalle kadroya dahil edilecek. Bu arada fiziksel durumuyla alakalı da sürekli bilgi alınıyor. Onu da belirtelim. E, ne durumda diye. Ona göre bir antrenman programı da hazırlanacak. Çünkü Beşiktaş bu transferlerde haliyle biraz geç kaldı. Çok kısa bir süre var. İkinci e, transfer edilecek santrafor aslında Beşiktaş'ın biraz daha e, orada birinci alternatif olarak kullanılabileceği bir isim olabilir. Tabii bu konuda birçok e, isim ön planda ve bu görüşmeler biraz daha ağırdan yürütülüyor, onu belirtelim. Adaylardan biri Modeste. Beşiktaş'ta geçtiğimiz yıllarda da adanılmıştı. Önemli bir golcü. Sergen Yalçın'ın da onay verdiği isimlerden bir tanesi. Transferde şu ana kadar bir yol alındı mı derseniz somut olarak yeni bir gelişme yok. Ama Beşiktaş'ın en ciddi istediği isimlerden biri. Onun dışında Zelius, her programımızda bahsediyoruz. Ee, onunla alakalı da e, hala somut bir gelişme yok. Nasıl anlattıysak aynı şekilde Porto kiralamak istiyor oyuncuyu, zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyor ama Beşiktaş bunu istemiyor. Bu konuda görüşmeler devam ediyor. Şimdi bu ismi bugünkü programda da dile getirdik. Taraftarlar çok bu isim üzerine durdu. Çok ufak bir ihtimal de olsa Beşiktaş'ın listesinde Mario Mandzukic de yer aldığını belirtelim. Hatta geçtiğimiz programlarda Alp Hocam sizinle de konuşmuştuk, hatırlarsınız, rakam anlamında.
Evet.
Oldukça yüksek. Zor bir transfer.
Çok büyük bir fedakarlık yapması lazım Mario Mandzukic için. Ama tabii e, buradaki şartlar da belli. Ben açıkçası çok fazla ihtimal vermiyorum. Ama bugün yaptığım görüşmelerde evet Mandzukic de listemizde var cevabını da aldım. Onu da söyleyeyim.
Peki Tuna, teşekkür ediyoruz. Başka herhangi bir şekilde hocam sizin sorunuz var mı?
Yok, teşekkür ediyorum.
Bizim sormadığımız senin herhangi bir şekilde eklemek istediğin var mı?
Beşiktaş'ın yarın izin yapacağını belirtelim. Pazartesiden itibaren PAOK maçının taktik çalışmaları da başlayacak. Bu notu da size aktarmış olalım.
Peki, teşekkür ediyoruz Tuna Akdemir'e. Şimdi alt bantta e, yazdı Kalinic ismi. E, Tuna bahsetmedi tabii ama arkadaşlar erken verdiler birazcık. E, çünkü ben bahsedecektim zaten Kalinic'ten. E, Beşiktaş aynı zamanda Kalinic'i de transfer gündemine aldı değerli izleyiciler. Az önce Tuna da ifade etti. En az iki tane forvet transferi ki bunlardan bir tanesi adaylardan biri e, Cisse ve diğer tarafta Cisse'nin yanı sıra e, bir forvet transferi daha gerçekleştirmek istiyor. Bu adayların içerisinde Ze Luis e, uzun bir süreden beridir e, transfer görüşmelerini yapıyor Beşiktaş yönetimi. Bir başka isim Seferovic. O isimle ilgili de zaten daha önceden de gündeme gelmişti. Yine Seferovic'e de Beşiktaş görüşmelerini devam ettiriyor. Kalinic de Hırvat oyuncu, Hırvat golcü, Milan'da forma giyen Kalinic de yine aynı şekilde transfer listesinde yer alan oyunculardan bir tanesi. E, Milan, Atletico Madrid en son bu sezon Roma'da forma giydi. E, Roma'daki hemen performansına da e, bir bakarsak eğer on dokuz maçta on bir golü var. E, on, on bir kez e, on birde dokuz kez sahaya çıkmış, beş golü ve iki asistlik bir performansı var. Daha önceden Fiorentina'da da forma giyen, uzun yıllarda Dnipro'da forma giymiş olan bir isimden bahsediyoruz. Nikola Kalinic, otuz iki yaşındaki bu tecrübeli futbolcu da Beşiktaş'ın transfer gündemindeki isimlerden birisi hocam.
Yani etkili bir isim tabii. Yani gelirse bence e, katkısı yüksek olacak hem hava hakimiyeti hem oyuncunun ama e, bonservis e, elinde mi yoksa bir bonservis bedeli ödenecek mi? Hani iki bin yirmi e, son sözleşme bitiş tarihi diyor ama ben Roma'daki herhalde kiralıktaki bitiş tarihi o. Onun için e, oyuncunun tabii maliyeti de çok önemli. Ben Papiss Cisse'nin e, dün senin söylemlerinden sonra yani bırak Beşiktaş'a hani Türkiye'de herhangi bir takıma çok uzak olduğunu düşünmüştüm Ersin. Bugün Tuna söyleyince tekrar acaba bir e, karar değişikliği mi oldu Papiss Cisse'de yoksa gelen teklifleri mi değerlendirebilmiyorum ama şimdi Modest, Kalinic, e, Cisse bunların hepsi e, gelip Beşiktaş'ta performans e, olarak etki yaratacak oyuncular. Ama tabii ki hepimizin arzusu Beşiktaş'ın bunu yirmi Ağustos'tan önce, kadrolar teslim edilmeden önce Ersin bu oyuncuları özellikle forvet hattını e, bir an evvel şekillendirmesi gerekiyor.
Evet. Hocam şöyle, şimdi Cisse ile ilgili belki dün izlemeyenler vardır. Ne demiştim onu bir daha hatırlatayım ben.
Evet, onu bir daha tekrarlarsan sevinirim.
E, Cisse İngiltere'den iki tane takım teklif yapmış e, ve kariyerini İngiltere'de de devam ettirmek istiyor.
Evet, evet.
Ya İngiltere'de devam ettirmek ya da ülkesine giderek, Senegal'e giderek orada futbol kariyerini noktalamak. Ama daha önceden de İngiltere'de e, bir süre oynadığı için oraya da oynamak onun için çok daha cazip. İlk etapta İngiltere'deki takımların teklifleriyle ilgileniyor Cisse. Ama elinde bonservisi var. Böylesine geçen sezon e, yirmi iki gol atmış. Ondan önceki sezon on altı gol atmış. İki sezonda otuz sekiz gol atan bir takımın, e, bir oyuncunun elinde bonservisinin olması önemli tabii ki. Beşiktaş'ın gündeminde Tuna görüşmelerle ilgili olarak bir bilgi verdi ama benim bilgim e, henüz daha resmi bir şekilde Cisse'ye bir teklif yapılmadığı yönünde. Bu arada izlediğim ikinci golün tekrarı mı hocam yoksa ikinci golün Dembele
İkinci gol oldu ama bence bu gole iptal gelebilir. E, V A R'dan bana offside gibi geldi. E,
verdiler. Offside yok. V A R'dan kontrol edildi.
kontrol.
Dembele'nin attığı gol değerli izleyiciler. Az önce de yetmiş dokuzuncu dakikada iki bir öne geçti Olimpik Lyon.
Oo.
Karşılaşmada şu anda seksen dördüncü dakikaya girdik. Lyon'un iki birlik üstünlüğü, beraberlik Kevin De Bruyne'den gelmişti. Ama Lyon'dan Dembele Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon ilk golünü attı. Olimpik Lyon'un en golcü oyuncusu, onu da ifade etmiş olalım. Ama ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde gol sevinci yaşamış oldu Dembele. Son bölüme iki bir önde.
Bir top kaybı, bir kontratak, bir baskın atak.
Evet.
E, ama gerçekten de e, çıplak gözle şöyle baktığımız zaman sanki bir offside görüntüsü verdi. Çok da itirazlar da vardı.
V A R'dan kontrol edildi.
Ama V A R'dan kontrol geldi.
Biz tekrarını gördük o esnada Tuna ile transferleri konuşurken.
Evet, o esnada
Sadece bir kırk saniyelik reklamımız var hocam. Hemen saniyeler içerisinde geri
hemen gidelim.